Aselsan senedimiz için belirlediğimiz şablon durumunda bir önceki hedef noktamız olan elli bölgesinin üzerinde tutunma hareketlerini devam ettirdiğini ve ara direnç bölgesinin üzerinde bu hafta için kapanışı sağladığını görüyoruz. elli bir seksen beş bölgesi ve elli bir seksen beş üzerinde kapanışları devam ettirerek elli beş hedefine yükselişleri sürdürme ihtimalini oluşturmuş oldu. Ve geri çekilmede tabii elli bölgesi yakın destek bölgesi olarak ve zirve bölgesinin üzerinde devam eden süreç olarak gerçekleşmiş olacak. elli beş hedefini gerçekleştirdikten sonra kanal bölgesinin üst noktası olan altmış hedefine doğru yükselişleri sürdürme ihtimalini gerçekleştirebileceği tepkisel hareketi başlatmış oldu. Geri çekilmelerde en yakın destek bölgesi bir önceki hedef noktamız olan elli bölgesi olarak takip edeceğiz. kırk yedi elli beş bölgesini yarı yarıya stop noktası ve kırk beş bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmeye devam edebiliriz. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdüreceği bir tepkisel hareketi başlatmış oldu. Ve şu an için en yakın destek bölgesi olan elli bölgesi altına geçişler olmadığı sürece de yükselişleri devam etme ihtimalini sürdürebilir. Ereğli senedimiz için belirlediğimiz şablon durumunda yapmış olduğu zirve bölgesi olan kırk sekiz elli hedef bölgemizde ve tepkisel hareketlerle yükselişleri sürdürdüğünü ve haftayı ara direnç bölgesi olan kırk beş doksan üzerinde kapanışı sağlayarak kırk sekiz elli hedefine yükselişleri sürdürme ihtimalini arttırdığını görüyoruz. kırk sekiz elli zirvesinin üzerine geçişler oluşturduktan sonra şablon bölgesinin üst noktası olan elli beş bölgesine kadar dahi yükselişleri devam ettireceği bir şablon durumuna dönüşüp özellikle kırk sekiz zirvesinin üzerinde yapacağı kapanışlarda hacimsel durum olarak o bölge üzerine geçişler sağlanırsa hızlı bir şekilde yükselişleri de devam etme ihtimalini oluşturacağı bir şablon durumuna dönüşebilir.
Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olarak kırk dört bölgesi, kırk iki elli yarı yarıya stop bölgemiz ve kırk elli bölgesi de kesin stop noktası olarak belirlediğimiz en önemli destek noktalarıdır. O bölgelerin altına geçişler olmadığı sürece de yukarı yükselişleri devam ettirerek kırk sekiz elli zirvesini tamamlama ihtimalini oluşturabilir. Garanti Bankası grafiğinde altmış beş yakın hedef bölgemize bu haftada yatay bir şekilde devam ettirdiğini ve üzerinde kapanışlar oluşturmadığı için de yetmiş bir elli hedefine yönelemediğini görüyoruz. Yarı yarıya stop bölgemiz olan altmış iki bölgesinin altında geçişler oluşmadığı sürece tekrar yapacağı tepkisel hareketlerle beraber yetmiş bir elli hedef bölgemize doğru yükselişleri gerçekleştirip kanal bölgesinin üst noktası olan yetmiş beş bölgesine kadar dahi bu yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. altmış iki bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler meydana gelirse elli sekiz bölgesindeki kesin stop noktasını önemsememiz gerekir. O bölge altına geçişler oluşursa mutlaka kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Kardemir'de grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda otuz hedefine tepkisel hareketleri devam ettirdiğini ve ara direnç bölgesi üzerinde de haftayı kapattığını görüyoruz. yirmi yedi seksen ve yirmi yedi seksen üzerinde kapanışları devam ettirdiği sürece yakın hedef bölgemiz olan otuz hedefini gerçekleştirip üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de şablon bölgesinin üst noktası olan otuz üç elli bölgesine kadar da yükselişleri sürdürme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olarak yirmi yedi bölgesini takip edebiliriz. yirmi yedi bölgesi altına geçişlerden sonra yirmi altı yirmi beş bölgesinde yarı yarıya stop noktamız, yirmi dört otuz beş bölgesinde de kesin stop noktasını belirlediğimiz önemli destek noktalarımız var. Bu bölgelerin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Özellikle de otuz hedefini gerçekleştirip üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yukarı yükselişleri hızlı bir şekilde devam ettireceği bir şablon durumu olarak gerçekleşebilir. Geri çekilmede yarı yarıya stop bölgemiz olan yirmi altı yirmi beş bölgesi en önemli destek noktamız.
Petkim grafiğinde bu hafta için belirlediğimiz yirmi üç yetmiş beş hedefini gerçekleştirdiğini ve üzerinde kapanışla haftayı tamamladığını görüyoruz. Bu hedeften sonra yakın hedef bölgesi olarak yirmi beş hedefini belirledik. Şayet yirmi beş hedefini gerçekleştirirse şablon bölgesinin üst noktası olan yirmi beş seksen beşe kadar da devam etme ihtimalini oluşturup yirmi beş seksen beş bölgesini tamamladıktan sonra yirmi yedi elli bölgesine kadar da bu yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabileceği bir tepkisel harekette başlatmış oldu bu hafta için. Ve yirmi üç yetmiş beş yakın hedef bölgemizde, o bölge şu an için destek bölgesi olarak takip edeceğimiz yakın destek bölgemiz. O bölgenin altına geçişler oluşursa yirmi iki otuz beş bölgesini yarı yarıya stop noktası, yirmi bir bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Bu bölgelere kadar geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle yirmi iki otuz beş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişleri devam etme olasılığı daha yüksek gözüküp yirmi beş hedefinden sonra daha üst bölgelere de yönelme ihtimalini oluşturucu bir şablon durum olarak gerçekleşebilir. Türk Hava Yolları grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz iki yüz yetmiş beş hedefinin üzerinde kapanışları sürdürerek ara direnç bölgesi olan iki yüz doksan beş bölgesine kadar yükselişi bu hafta için sürdürdüğünü görüyoruz ve yakın hedef bölgesi olarak üç yüz on hedefini de takip ediyoruz. O bölgede yeni zirve durumlarını oluşturup daha üst bölgeye üç yüz yirmi beş ve üç yüz elli bölgelerine doğru yükselişleri sürdürme ihtimalini oluşturacağı bir tepkisel harekette başlatmış oldu. Geri çekilme güç kazanma durumu oluşursa ara destek bölgesi olarak iki yüz seksen beş bölgesini ve bir önceki hedef noktamız olan iki yüz yetmiş beş bölgelerini en önemli destek noktaları olarak takip edebiliriz. Bu bölgelere kadar geri çekilme durumları oluşsa da altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdürebilir. Yarı yarıya stop bölgesi olarak iki yüz altmış beş, kesin stop bölgesi olarak da iki yüz elli bölgelerindeki önemli destek noktalarımızı takip edebiliriz. Bu bölgelerin altına düşüşler oluşmadığı sürece de yukarı yükselişlerde yeni zirve durumlarını oluşturma ihtimalini sürdürebileceği bir tepkisel hareketi devam ettiriyor.
Tekfen grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz yakın hedef bölgemiz olan kırk beş hedefini gerçekleştirip üzerinde kapanışlarla haftayı kapatmış oldu ve yukarıda belirlediğimiz bir sonraki yakın hedef bölgesi olan elli bölgesine kadar yükselişleri sürdürme ihtimalini oluşturacağı bir tepkisel harekette başlatmış oldu. Bu bölgede geri çekilme, güç kazanma durumları oluşsa da kırk bir yetmiş bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak belirledik ve en yakın en önemli destek noktasını oluşturuyor. O bölge altına geçişler olmadığı sürece de yukarı yükselişleri elli ve daha üst bölgelere doğru devam ettirme ihtimalini oluşturabileceği bir şablon durumunu gerçekleştirmiş oldu. kırk bir yetmiş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler oluşursa otuz sekiz bölgesi kesin stop noktamız. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme, güç kazanma durumunun alt destek bölgelere devam etme ihtimali oluşabilir. O yüzden otuz sekiz seksen beş bölgesini kesin stop noktası olarak değerlendirmemiz gerekebilir. kırk bir yetmiş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Tüpraş grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda yüz elli beş bölgesindeki bir önceki hedef bölgemiz üzerinde kapanışları sürdürdüğünü ve o bölgeyi de destek sağlama durumunu oluşturduğunu görüyoruz. yüz elli beş bölgesi en yakın destek bölgesi olarak takip etmeye devam edebiliriz. Daha sonra ara destek bölgesi olarak yüz elli bölgesi ve yüz kırk beş bölgesi yarı yarıya stop noktalarımız olarak takip ediyoruz. Geri çekilme, güç kazanma durumlarında derinleşen bir durum oluşursa yüz kırk bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükselişleri devam ettirerek bir sonraki hedef noktamız olan yüz altmış beş ve daha üst bölge hedeflere taşıyabileceği bir tepkisel hareketi başlatmış oldu. En yakın direnç bölgesi yüz altmış bölgesi gözüküyor. yüz altmış bölgesi geçilirse yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini artırarak üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber daha üst bölge hedefleri tazeleyerek yeni zirve durumlarını oluşturabilir.